Merhaba sevgili arkadaşlar, Leyla'nın Lezzet Durağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kahvaltının vazgeçilmezlerinden olan çemeni ne şekilde yaptığımı paylaşacağım. Bunun için tavaya zeytinyağımızı alalım ve kızdıralım. İçerisine 3 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı da biber salçasını ilave ederek güzelce her ikisini de harmanlayalım. Güzelce karıştıralım. Daha sonra baharatlarını içerisine ilave edelim. Pul biber, karabiber, zahter ve kimyon. Kimyonu bir tatlı kaşığı katıyorum. Daha böyle kokusu ve tadı öne çıksın diyerekten. Sizler diğer baharatlarını damak zevkinize göre eksiltip artırabilirsiniz. Bunlar baharatlı salça güzelce özdeşleştikten sonra sarımsağını ilave ediyorum. Tekrar bir tur daha çevirelim. Güzelce sarımsak her yerine kokusunu sarsın. Ardından bir çay bardağı dişe gelecek ceviz olsun. Azıcık dövelim. Bir çay bardağı da ceviz ekledikten sonra bir tur daha karıştıralım. Çemenimiz hazır. Soğumaya bırakalım. Soğuduktan sonra ekmeğimizi dilimleyerek üzerine sürelim ve servis yapmaya hazır. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun.